Merhaba arkadaşlar, otuz sekizinci dersimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi otuz sekizinci derste normalde e, chart'ın son kısmıyla devam edecektik ama artık ben şey diyorum, e, şu chart'ın son kısmını bir sona bırakalım. Şurada şu yönetici şifre işlemlerini de gerçekleştirelim. En son orayı da yaparız. E, sonra bu erişim kolaylığını, radyoları falan da ekleyelim buraya. Bunları da e, yapmaya başlayalım. <clears throat> İlk olarak, ilk olarak şu yönetici şifre işlemleriyle başlayalım diyorum. E, normalde bizim yurt kayıt, açayım ben veri tabanımızı. Yurt kayıt veri tabanımızın tables kısmında admininde adminde şöyle baktığım zaman şu anda hiç e, yönetici adı ve şifre mevcut değil. Hemen buraya mesela diyelim ki bu sistemi üç farklı kullanıcı kullanıyor. Buraya üç farklı kullanıcı kullan tanımlayalım. Birinci kullanıcının ismi e, yurt otosys, yurt otomasyon sisteminin kısaltılmış yurt otosys admin olsun. Şifresi bir iki üç dört beş altı yıldız yıldız olsun. Ee, ikinci admin, biraz büyüteyim şöyle aradaki şeyi. İkinci admin e, yönetici otuz dört otuz dört olsun. Şifresi de yirmi otuz kırk elli eksi eksi olsun. Sonra son adminde admin on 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 olsun. Admin on on olsun. Şifresi de e, sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır iki. Ve sonra da bir tane yıldız koyalım. Bu şekilde. Şimdi sisteme üç tane yönetici tanımladım ve bu tanımlamış olduğum bu üç yönetici için e, yönetici adı ve şifrelerini girmiş olduk. Ondan sonra şimdi formuma geliyorum. Project kısmından Add Windows Form diyorum. Buradan form, bir tane Windows Form ekleyeceğim. F R M admin giriş. Önce bir admin giriş ekranı oluşturalım. Daha admin giriş ekranı oluşturmadık sanırım. Ee, admin sisteme giriş yaptıktan sonra ana forma göndereceğiz. Buradan da bütün formlara ulaşabilecek kullanıcı. Şimdi admin giriş ekranı için hmm, nasıl yapalım? Bir tane bir tane label ekleyelim. Kullanıcı adı yazsın bunda. Bir tane buton buton ekleyelim. Giriş yapmak için bir tane de text box ekleyelim. Bir tane de text box. Şimdi admin'i ekledim ben. Properties'ine geliyorum bunun. Bunun ismi kullanıcı ad olsun. İki nokta üst üste koydum. Hemen yanında bir tane text box var. Text box'ın hatta ikisini beraber şöyle fontunu büyütelim. Biraz değiştirelim daha doğrusu. Segoe yarı kalın ve on iki punto kullanıyorum. Büyüttüm şöyle. Şimdi burası kullanıcı adı. Hemen altına da hemen alt kısmına da şuraya da şifre ekliyorum.
Şurası da şifre olsun. Şifre iki nokta üst üste. Kullanıcı adı ve şifre girdikten sonra sisteme giriş yapsın kişi. Ee, burası da şurada da ne yazsın? Giriş yap yazsın. Giriş yap. Giriş yap yazsın. Bunun da fontunu biraz daha e, oynayalım, değiştirelim. on iki punto olsun. Şimdi giriş yap dedim. Ondan sonra giriş yap butonuna tıkladığım zaman sisteme giriş yapsın da e, arka plana mı koyalım? Bir tane şey ekleyelim diyordum ama e, anahtar sembolü falan neyse gerek yok. Anahtar sembolü falan olmasın. Şöyle. E, sadece üstte <clears throat> üstte bir tane bir label daha ekleyeceğim üstte. O üstteki label'da da şey yazsın. E, otomasyon öğrenci öğrenci yurt kayıt otomasyonu sistemi yazsın. Öğrenci yurt kayıt otomasyon sistemi. Bir de bunu Segua Print gibi bir hatta script kullanalım. Script kullanalım. Bu da eğik olsun. Böyle bir şey gibi. Hani biraz banner gibi dursun şu şekilde. Öğrenci yurt kayıt sistemi. Burası zaten projenin başlangıç ekranı olacak. Sonra bunun arka plan rengini de değiştiriyorum. Bizim iki renk vardı. Yine maviyi kullanacağım onlardan. Şu Teal'a geldikten sonra şurada Light Sea Green. Light Sea Green. Sonra araçların ismini değiştiriyorum. B T N giriş yap. Ondan sonra burası T X T kullanıcı ad. Hemen altındaki de T X T şifre olsun. Ondan sonra formumun şu auto size modunu, maximize box'ını, minimize box'ını ve ikonunu da ayarlayıp tasarım kısmımı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi program C S'e geliyorum. <clears throat> Program C S'e. Program C S'ten buradan F R M admin girişten çağırıyorum. Burada da mesela sol üst köşede F R M admin giriş falan bir şey yazmasın bu kez sol üst köşede. Zaten şurada öğrenci yurt kayıt otomasyon sistemi yazıyor. Şöyle çalıştırdığım zaman projemi bu şekilde bir tasarım bana gelmiş oldu. Programımızın ana ekranı, yani ilk başlangıç main ekranı burası olacak. Burayla başlayacağız. otuz sekizinci dersle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, ana ekran tasarımını da gerçekleştirdik. otuz dokuzuncu derste ilk etapta bunu manuel olarak şifre girişi yaptıracağız. Sonra veri tabanından da kullanıcı adı ve şifre kontrolü sağlayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.